بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر. صدق الله العظيم.
Huzursuz musun? Tat almakta zorlanmakta mısın? Bir zamanlar en çok zevk aldığın şeyler boş mu gelir oldu? Aynı boşluk bakışlarında da mı var? İş yerinde sorun mu yaşamaktasın? En çok sevdiğin dostunda mı yanlış yaptı sana? Bir zamanlar hayaline kattığın eşin beklentilerine karşılık vermiyor mu? Hızla akıp gitmesine rağmen sanki durmuş gibi mi zaman? Her başın sıkıştığında başını yaslayacak bir omuz mu aramaktasın? Nereye gidersen git yine aynı yerde misin? Ağlıyorsun belki ama yine de ağladığının bile farkında değil misin? Pes etmek mi geliyor içinden? Kapkaranlık gecelerin mi kaldı yanında? İlk defa mı bu denli muhtaçlığını hissediyorsun bir anlamın, bir sevdanın, bir aşkın? Biliyorum arıyorsun ama bulamıyorsun. Aramakla bulunmaz ama aramadan da olmaz.
Sana açtım ellerimi, affet Allah'ım. Merhamet et sen kuluna, medet Allah'ım. Bu günahkar sana geldi, senin kapına. Kerem eyle, kabul eyle, af makamına. Bir günahkar garip geldi senin kapına. Lütuf eyle, kabul eyle, af makamına.
Çaren uzakta değil aslında. Tam yanında, sana bakmakta. Hadi şimdi kapat gözlerini bir anlığına da olsa. Ver bütün benliğini. Kapat ondan başka her şeye dünyanı. Yürekten bir Allah de, Allah içine çek o huzuru ve bırakma. Sen konuşma.
Sus yalnızca. Bırak kendini, seni sana verene. Ve şükret, hamd et. Bak işte her şey geride. Bir tek kelimeydi ruhunun ilacı. Uzaklarda arama. O sana şah damarından daha yakın. Ve unutma, o sana annenden ve bütün sevdiklerinden daha şefkat ve merhametli. Yüzüm yok affedilmeye diye düşünme. Şimdi Allah, şimdi Allah senden dua beklemekte. Senden dua beklemekte. Rabbin, Rabbin senden dua beklemekte. Dua beklemekte. Rabbin
Rahim sensin, Rahman olan güzel Allah'ım. Ben acizim, sen bağışla, medet Allah'ım. Bu günahkar sana geldi, senin kapına. Kerem eyle, kabul eyle, af makamına. Bir günahkar garip geldi senin kapına. Lütuf eyle, kabul eyle, af makamına, af makamına.